Herkese merhabalar. Teknolojik Keşif kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Adem Kaya. Bugün sizlerle çok güzel bir ürünle karşınızdayım. Nedir bu ürün? Tabii ki de Apple MacBook M2 işlemcili olan dizüstü bilgisayarımız. Gerçekten buna dizüstü bilgisayar demek istemiyorum. Çünkü o kadar güçlü, yani yeni girdiği işlemcisiyle o kadar güçlü, o kadar muazzam, yani grafik işlemcisiyle, ekranıyla, touchpad'iyle, tasarımıyla, malzemesiyle birçok alanda o kadar güçlü bir bilgisayar olmuş ki Apple'ı gerçekten tebrik etmeden geçemeyeceğim. Çünkü iyinin hakkını vermek lazım. Bu dizüstü bilgisayarımızı öncelikle kutu açılışını yapacağız. Teknik özelliklerini ve sonrasında da deneyimlerimi sizlere paylaşarak videoyu bitireceğim. Gelin isterseniz kutu açılışıyla başlayalım. Bakalım kutuda neler çıkıyor, nasıl bir kutu açılışı bekliyor bizi görelim. Evet, Apple'ın kutusu elimizde. Şu şekilde bir kutulama şekli var Apple'ın. Gerçekten bu konuda beğendiğimi söyleyebilirim. Çünkü kutulama şekilleri hoşuma gitti. Sağlam bir kutulama düzenleri var diyebilirim. Şimdi paketi açacağız. Tabii Apple'ın klasik kutu açılış şekli gibi. Şuradan bir açma şekli var. Bu şekilde kutuyu açıyoruz. Şurada hepiniz şahit olun. Gerçekten güzel bir duygu diyebilirim. Kutuyu bu şekilde açtık. Şimdi büyük dediğimiz kartonundan ayıracağız. İlk defa ayıracağım bu arada. Şu şekilde kutumuza biraz şiddet uyguladıktan sonra kutumuzu açıyoruz. Tabii kutunun içinde Apple'ın MacBook'un yani şöyle bir kutusu çıkıyor. Asıl kutusu çıkıyor. Çünkü MacBook bayağı hassas olduğu için Apple bu konuda hassasiyet gösteriyor ve kutunun içine böyle kalın sağlam bir kutuya yerleştiriyor. Hatta şöyle gösterebilirim içini. Çünkü gerçekten sağlam bir düzen kurmuşlar diyebilirim. O zaman bunu hemen kenara atıyorum şu kutuyu. Çünkü asıl olan kutumuza geleceğiz. Asıl kutumuz bu şekilde. Tabi burada benim kafamı karıştıran bir şey var. Apple, ben doğaya saygı gösteriyorum. Telefonlarda adaptör vermiyorum. Çünkü doğaya saygı gösteriyorum diyor ama MacBook gibi bilgisayarlarında biraz dikkat etmediğini görüyoruz. Çünkü bildiğim burada poşetli bir yapı var. Hani doğaya saygı diye serzeniş gösteriyoruz. Şöyle açıyorum kutusunu. Poşetini sizlerle beraber şöyle açtım. Hadi bakalım, bismillah diyelim. Şöyle açtım. Bakalım nasıl bir cihaz bekliyor bizi. Arkadaşlar kutuyu böyle açtık. Yani kutunun böyle hissiyatı çok hoşuma gitti. Tabii önde güzel bir MacBook Pro görünümü var kutunun üstünde. Kutuya şöyle baktığımda MacBook Pro 13 inç bir MacBook görüyorsunuz. Ben tabii ki 16 GB RAM, 256 GB'lık SSD olan sürümünü aldım. Çünkü gerçekten benim işime yarayan modül buydu. Tabi 8 GB'lık versiyonu da var. Bunlar tabi sizin tercihlerinize göre değişiyor. Şöyle kutuyu açacağız. Sizlerle beraber bu heyecana ortak oluyoruz. Şöyle kutuyu yavaşça açtım ve evet, MacBook Pro karşımızda. Ben MacBook Pro'nun silver, yani kapalı gri tanımladıkları modelini aldım. Evet, yanında güzel bir adaptörü çıkıyor. Bu adaptör çok hoşunuza gidebilecek bir adaptör. MacBook'unuzu çok hızlı bir şekilde şarj edebilecek bir düzeye getiriyor. Yanında da çok güzel, böyle hissiyatı güzel bir iki ucu Type-C olan bir şarj kablosu gönderiyor. Bu konuda Apple malzeme kullandığınızı hissediyorsunuz. Bunu hemen kenara bırakıyorum. Tabi bir Type-C girişli kablosu, bir tane de 45 voltluk bir adaptörü çıkıyor. Peki burada ne çıkıyor bir bakalım hemen. Tabii ki hiç okumadığımız ıvır zıvırlı kağıtları çıkıyor. Stickers'lar, birkaç tane kağıt, stickers falan, onu da hemen şöyle yana alıyorum. Başka bir şey çıkıyor mu? Çıkmıyor tabii ki de. MacBook'un kendisi çıkıyor. Şimdi hemen MacBook'un kendisini açıyorum. Evet, karşımızda Apple MacBook Pro 16 GB RAM, 256 GB'lık SSD'li olan versiyonu. Şöyle nazikçe çıkardım ve karşımızda Apple MacBook Pro. Peki MacBook Pro diyoruz. Gerçekten bu hissiyatı veriyor. Şu an gördüğümüzde yani bir Apple MacBook Pro kullandığınızın hissiyatını verebilecek bir malzeme kalitesi var. Şöyle de görmenizi istiyorum. Ne kadar güzel olduğunu şuradan bakın. Hani harbiden ben bu malzeme hissiyatıyla Apple kullandığımı hissedeceğim. Tabii ki o kadar büyük bir performansa da sahip ki yani hem performans olarak hem de cihaz olarak çok hoşunuza gidebilecek bir cihaz. Bir de şu olayı hep merak etmişimdir. Acaba Apple MacBook açarken şu olay var mı bakın. Şöyle tek elle açılabiliyor mu? Bakalım. Bak şu hissiyat çok hoşuma gidiyor. Hemen açıldı. Bilgisayarımız şu şekilde bir tasarımla geliyor. Şunu da hemen ekranın önüne kaçalım. Tabii ki MacBook Pro o kadar güzel bir ekranla karşımıza çıkıyor ki tabii bunun detaylarını vereceğim videonun ileriki zamanlarında ama karşımıza şöyle bir MacBook Pro çıkıyor. Şurada dokunmatik bir tasarımla karşımıza çıkıyor. Şurada parmak izili bir açma kapatma tuşu var. Şöyle hemen hissiyatı göstermek istiyorum size ama gerçekten çok güzel bir tasarımla çıkıyor. Bunun 13 inçlik bir versiyonunu aldım. Bunun 16 inçlik veya başka daha yüksek inçlik bir versiyonu da var arkadaşlar. Şöyle Türkçe'yi de seçerek hemen bir ilerleyelim bakalım. Evet arkadaşlar, şu an kurulumunu yaptıktan sonra Videoda detaylı özelliklerini veyahut kullandığım süredeki deneyimlerimi, malzeme hissiyatını, ekranını, kamerasını, touchpad'ini, her şeyini detaylıca konuşmak üzere sizlerle konuşacağım bu videoda. Hadi gelin MacBook Pro'nun bütün detaylarına bakalım. Evet arkadaşlar, kutu açılışını hep beraber gördük. Cihazımızın teknik özelliklerinden başlamak istiyorum öncelikle. Teknik özelliklerinden tabii ki de Apple'ın yeni yeni daha piyasaya sürdüğü ama gerçekten bütün modellerine fark atan M2 işlemcisinden başlamak istiyorum. Şimdi M2 işlemci diyoruz ama M2 işlemci nasıl bir güç katıyor bu bilgisayara? Nasıl bir performans sağlıyor? Bu performansı sağlarken peki biz ne kadar fark ediyoruz bu gücü ve performansı? Öncelikle bunu konuşmak istiyorum. Arkadaşlar, öncelikle öyle bir bilgisayar, öyle bir laptop düşünün ki bütün işlemlerinizde diğer bilgisayarlara oranla gerçekten muazzam derecede büyük bir performans, mükemmel derecede bir işlemci gücü düşünün. Şimdi Apple şunu diyor. Ben diğer modellere göre bir işlemci katsayım var. Bir de M1 işlemciye göre attığım fark var diyor. Şimdi yeni ürettiği M2 işlemciyle arkadaşlar M1 işlemciye göre 1.4 kat daha hızlı çalışan bir bilgisayar öne sürdüğünü iddia ediyor Apple. Gerçekten bu konuda haklı olduğunu söyleyebilirim çünkü M1 işlemciyi de kullandım. Bu M2 işlemciden çok daha yavaş, yani fark edilir bir yavaşlıkta olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki M1 işlemci çok daha güçlüydü. Buna rağmen ondan daha iyi bir işlemci piyasaya sürdüklerini emin bir şekilde söyleyebilirim. Peki diğer Windows tabanlı dizüstü bilgisayarlara nasıl bir fark atıyor? İşte orada fark arşo aleme çıkıyor. Çünkü 6 kat daha hızlı işlemcili bir bilgisayardan bahsediliyor. Şimdi bu bilgisayar gerçekten 6 kat diyoruz ama ben bu bilgisayardan önce Windows tabanlı birçok markadan bilgisayar kullandım. Bu MacBook Pro M2 işlemciyi kullandığımda gerçekten muazzam derecede büyük bir fark hissettiğimi söyleyebilirim. Biliyorsunuz ki ben video içerik üretiyorum. Bu video içeriklerimin hepsi 4K ProRes videolar. Yani işlenebilir bir video. 4K olması sebebiyle çok gigabyte kaplayan, çok ağır işlemler gerektiren ve render'dan çıkarırken veya renderlarken zorlanabilecek bir işlem görüyor diyebilirim. Peki bu zorlanacak işlemi MacBook Pro M2 işlemcide yaptığımda nasıl bir sonuç verdi? İnanır mısınız? Diğer bilgisayarlara oranla 6 fark mı bilmiyorum ama gerçekten 3 kat, 4 kat daha hızlı bir bilgisayarla karşı karşıya kaldığımı sizlere rahatlıkla söyleyebilirim. Bu bilgisayarın en muazzam özelliklerinden bir tanesi de işlemci. Bu işlemci gelişmiş termal soğutucu sistemleriyle daha sağlam, daha performanslı ve daha güçlü bir işlemci haline getirilmiş diyebilirim. Peki M2 işlemciyle beraber sadece video veya montaj işleri mi yapılıyor? Tabii ki de değil. Gerek oyun oynarken gerekse birçok mühendislik, mimarlık işlerinde veyahut başka ağır programları yönetirken bu bilgisayardan muazzam derecede güçlü ve mükemmel derecede hatasız performans görüyorsunuz. M2 işlemci M1 işlemciye göre iki kat daha gelişmiş bir band sistemiyle karşımıza çıkarak, yani bir önceki M1 işlemci 50 GB band genişliğine sahipken bu işlemci 100 GB bir band genişliğine sahip olarak iki kat daha hızlı, daha performanslı bir işlemciyle karşımıza çıkıyor. Yani 4K ProRes veyahut 8K ProRes videolar montajlarken veyahut render alırken gerçekten muazzam derecede bir performans sağlıyor diyebilirim. Tabii ki de M2 işlemciyle beraber yüklediğiniz uygulamalar içerisinde o kadar muazzam bir uyum içerisinde çalışıyor ki gerçekten macOS ve macOS'un içinde bulunan uygulamalar arasındaki bu uyum muazzam derecede bir kolaylık sağladığını söyleyebilirim. Çünkü bir bilgisayar alıyorsunuz. Bu bilgisayarı her ne kadar ağır işlemlerde kullanmak isteseniz de yükleyeceğiniz uygulamalarla da uyum içerisinde çalışması da gerekiyor. İşte macOS tam bu noktada size muazzam derecede bir uygulama uyumluluğu gösteriyor. Bu kendi içerisindeki uygulamalarla M2 işlemcinin muazzam uyumluluğu M2 işlemciye içerisindeki bütün uygulamaların sistemsel kodlaması yapıldığı içindir. Yani macOS'taki uygulamaların bütün kodları M2 işlemciye kodlanarak çok rahat ve çok muazzam derecede bir uyum yakalamış diyebilirim. Peki bu kadar performanslı ve mükemmel işlemci kaç saat sizlere performans sağlıyor? Arkadaşlar 20 saate kadar bir pil ömrü sizlere sunuyor. Yani o kadar muazzam bir şey ki gerçekten ben bu bilgisayarı kullandığımda bazen şarjını unutup yani ya bu bilgisayar şarj alıyor muydu diye düşünmüyor değilim. Çünkü bütün işlemlerimi hallettiğimde veya en ağır işlemlere tabi tutmama rağmen günün sonunda işlerim bittiğinde hala bile şarjın %30 %20 derecesinde kaldığını görebiliyorum. Bu yüzden işlemci ile uygulama arasındaki uyumun bir de içerisindeki pil ömrüyle de desteklenmiş ve uzun bir deneyimi sizlere sunuyor. 20 saatlik bir pil ömrü gerçekten muazzam bir gelişim olmuş diyebilirim. M2 işlemcinin sayesinde mühendislik, mimarlık, benim gibi video montajı veyahut başka ağır işlerinizde muazzam performanslı bir işlemciyle karşı karşıya kaldığınızı söylemiştik. Peki bu muazzam işlemcide elde ettiğiniz verilerinizi, içerisinde uygulamalarınızın veya bu bilgisayarın içindeki verilerinizi ne kadar iyi koruyabiliyor? Bu bilgisayarınızda maliyetli işler yapabilirsiniz. Çok önemli verileriniz olabilir. Bu verilerinizi ve işlerinizi bu bilgisayar ne kadar çok iyi koruyor? Ne kadar sağlam bir güvenlik veya gizlilik ağı var? Gelin biraz da bunu konuşalım. Öncelikle bu bilgisayarda kusursuz bir Touch ID olduğunu söyleyebilirim. Bu Touch ID sayesinde parmak izinizi hem hızlı hem de kusursuz bir şekilde okuduğunu söyleyebilirim. Yani parmak izinizi onaylattığınızda başka bir insanın parmak izini hemen tanıyor ve sizin bilgisayarınızın hata payını sıfıra indirerek başka birinin parmak izinin okunmasını engelliyor. Ayrıca kendi parmak izinizi de çok hızlı bir şekilde okuyarak işlerinizi hiçbir şekilde aksatmadan yapmanızı sağlıyor. Ayrıca eğer bir Apple ekosistemi içerisindeyseniz saatinizle veyahut telefonunuzla da ekranı çok rahat bir şekilde açabilir bir özellik sunduğunu da söyleyebilirim. Bir dizüstü bilgisayarda birçok işlerinizi, çok önemli işlerinizi yapabiliyorsunuz. Bu önemli işlerinizi çok yüksek bir hafıza gerektiriyor diyebilirim. Hele ki Apple'ın MacBook serilerinde yüksek gigabaytlı bir MacBook olması gerekiyor. Apple da buna kolaylık getirerek 2 TB'a kadar yükseltilebilir bir hafıza seçeneği sunarak gerçekten SSD seçeneğinde büyük oranda bir güzellik yapmış diyebilirim. Çünkü büyük verilerinizi, büyük işlerinizi yüksek seviyedeki bir terabayta sığdıramayabiliyorsunuz bazen. Bundan dolayı SSD aktar, oradan buraya aktar, şuradan buraya aktar olayını bitirerek 2 terabayta kadar yükseltilebilir hafıza seçeneklerini de bizlere sunuyor. MacBook Pro'nun muazzam birçok özelliklerinin yanında bir de ekranından bahsetmek istiyorum. Ekranı gerçekten sRGB ekranlara göre 2 kat daha canlı renk oranları sunarak bize mükemmel bir ekran deneyimi sunuyor diyebilirim. Ayrıca Triton teknolojisiyle ortamın ışığına, o çevrenin ışığına adapte ve uyum sağlayarak hem göz sağlığınızı hem de yapacağınız işlemleri daha canlı, daha pürüzsüz bir ekranda yapmanızı sağlıyor. Gerçekten bu muazzam bir özellik olmuş çünkü MacBook'un bu alanda mükemmel işler başardığını hepimiz de biliyoruz. Biliyorsunuz ki ben birçok alanda ekrana ihtiyaç duyabileceğim çok hassas işler yapıyorum. Fotoğraf çekmek gibi, fotoğraf düzenlemek gibi, video düzenlemek gibi birçok alanda ekrana ihtiyaç duyabileceğim, yani daha canlı, daha pürüzsüz, daha mükemmel bir ekrana ihtiyaç duyabileceğim bir iş yapıyorum. Eğer sizlerin de ekrana ihtiyaç duyabilecek işleriniz varsa, bu ekranda muazzam bir deneyim yaşamak istiyorsanız MacBook Pro M2 işlemcili bu bilgisayar tam size göre diyebilirim. Çünkü hem Triton ekranı sayesindeki o muazzam çevreye adapte olması hem de sRGB diğer LED panellere göre %25 daha canlı, yani 1 milyon renk aralığını destekleyen mükemmel bir ekran deneyimini sizlere yaşatarak muazzam bir ekran özelliğini de sizlere sunuyor diyebilirim. Ayrıca bu ekran 500 nit parlaklığa çıkarak gerçekten çok parlak bir ekran deneyimiyle beraber çok net bir ekran performansını da sizlere sunuyor diyebilirim. Çünkü her zaman kapalı ortamlarda çalışmıyorsunuz. Bazen güneş altında veyahut dışarıda çalışmak istediğinizde MacBook Pro bu anlamda 500 nit bir parlaklıkla beraber muazzam derecede bir ekran deneyimini de sizlere sunuyor diyebilirim. Ekran demişken ekranın üstündeki kameraya değinmek istiyorum. Bu alanda MacBook Pro'da 1080 piksel çok canlı diye tabir ettiği kamera deneyimini bize sunarak FaceTime veyahut başka yüz yüze online görüşmelerinizde Full HD bir kamera çözünürlüğü bizlere sunuyor. Ayrıca ekranını projeksiyona veyahut Apple ekosistemi içerisinde bulunan Apple TV olan bir monitöre de aktarabilirsiniz. Bu alanda da 6K görüntü desteğini de bizlere sunuyor diyebilirim. Gerçekten bu alanda beni mutlu ettiğini söyleyebilirim. Çünkü bazen ben bu ekranla beraber başka monitörleri de kullanarak bu deneyimi muazzam bir 6K desteğiyle yaşıyorum. Bu alanda da gerçekten mükemmel bir özellik olduğunu da söyleyebilirim. Görüntülü görüşmelerinizde üçlü mikrofon sayesinde stüdyo derecesinde net, pürüzsüz bir ses deneyimini de sunarak mikrofon dizilimlerini hem kaliteleştirilmiş hem de daha da hassas bir ses deneyimini de bize sunarak mükemmel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Ayrıca arkadaşlar bu cihazın gerçekten çok hassas ve çok fonksiyonlu bir touchpad'i var. Bu touchpad sayesinde şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki eğer alışkanlık kazanırsanız tamamen mouse'tan kurtuluyorsunuz. Çünkü ben uzun süreli kullanımımda touchpad'i çok fonksiyonlu kullanarak bazen mouse'u unutuyorum. Bazense işlemlerimi mouse'tan daha rahat ve daha fonksiyonlu bir şekilde görüyorum diyebilirim. Ayrıca bu cihazın touchpad'i hem dokunma hızı hem de dokunma hassasiyeti arttırılarak birçok alanda işlemlerinizi rahatlıkla görmenizi sağlıyor diyebilirim. MacBook Pro'nun 13 inçlik bu versiyonunda iki Type-C girişi, bir tane de kulaklık jack girişi bulunuyor. Doğal olarak bir çoğaltıcıya ihtiyacınız oluyor. Ben bu çoğaltıcı için McDodo'nun ürünlerini tercih ettim. Çünkü McDodo'nun ürünleri gerçekten hem kaliteli hem de uzun süre kullanabileceğiniz sağlamlıkta bir malzeme yapısı var. Şunu kullandım özellikle çoğaltıcı için. MacBook bu alanda biraz cimri davranıyor. Yani giriş veya çıkışlar olarak biraz cimri davranıyor. Bunun için de yani o kadar para verdiğiniz cihaz için de sağlam bir çoğaltıcı almanız lazım. Bunun için de McDodo'nun şu ürününü tavsiye ediyorum diyebilirim. Ürünün linkini de açıklamalar kısmına da belirteceğim. M2 işlemcinin birçok alanda ekmeğini yiyebilirsiniz. Çünkü çok hızlı bir işlemciyle beraber çok kaliteli bir malzeme yapısını da sizlere taşıyor bu MacBook. Çünkü bir bilgisayar alırken hem yüksek meblağ ödüyorsunuz hem de bu yüksek meblağın hakkını geri almak istiyorsunuz. Bunu gerek işlemciyle, gerek ekranla, gerek touchpad ve klavyeyle, gerekse gerçekten çok kaliteli malzemesiyle sizlere yansıtıyor Apple. Çünkü ben bu cihazı elime aldığımda gerçekten bir MacBook Pro deneyimini hem özellikleri ağında hem de malzemesiyle fazlasıyla yaşadığımı söyleyebilirim. Çünkü elinize aldığınızda malzeme gerçekten çok sağlam. Kullanım deneyimi de o kadar muazzam bir şey ki biz MacBook kullandığımızı hissedebiliyoruz bu alanda. Apple bunu fazlasıyla veriyor diyebilirim. Muazzam işlemcisiyle, harika özellikleriyle incelediğimiz Apple MacBook M2 işlemcili bu dizüstü bilgisayarın inceleme videosunu burada bitirmek istiyorum. Umarım bu video hepiniz için yararlı bir video olmuştur. Bana destek olmak ve bu tür videoların gelmesini istiyorsanız videomu beğenip kanala da abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.